Hayata yeniden başlasaydım, saniyelerin nabzını tutardım. Dostoyevski. Sonsuza dek mutlu yaşamak ancak an be an mümkündür. Margaret Bonanna. Herkesin bir güzelliği vardır. Herkes göremese de. Confucius. Hayat insanın cesareti oranında daralır ya da genişler. Anais Nin. Arada bir insan yapımı olmayan bir şeye dikkatle bak. Bir dağ, bir yıldız, akan bir nehrin kıvrımları. O zaman bilgeliği ve sabrı bileceksin. Daha da ötesi bu dünyada yalnız olmadığını. Sidney Lovett. İnsanlar başarmak için doğarlar. Başarısızlık için değil. Henry David Thoreau. Gününden faydalan, yarına güvenme. Horace.
İnsan görecektir ki eşyaya ve insanlara karşı düşüncelerini değiştirdikçe eşyalar da ve insanlar da kendisine karşı hallerini değiştirirler. İnsan düşüncelerini köklü surette değiştirirse hayatın maddi şartlarında da nasıl çabuk bir değişiklik yaptığını görerek şaşırır. Geleceğimize şekil veren güç kendi içimizdedir. Kendi benliğimizde. İnsan ancak düşüncelerini yükseltmekle yükselir. Galip olur, başarıya ulaşır. James Allen. Hayal gücü bizi bildiğimizden daha bilge, duyduğumuzdan daha iyi, olduğumuzdan daha soylu kılar. Yaşamı bir bütün olarak görmemizi sağlar. Oscar Wilde. Bu dünyada ilerleyen kişiler, kollarını sıvayıp istediği ortamı arayan, bulamayınca da yaratan kişilerdir. Bernard Shaw. Bilgeliğin zirvesi bugün de yaşamak, geleceğe planlamak ve geçmişten ders almaktır. Anonim. Başarı her gün toplanan küçük çabaların tekrarıdır. Robert Collier. Konuşma insanın göstergesidir. Seneca. Çocuğunuz yalan söylüyorsa ya sizden korkuyordur ya da sizin yaptığınızı yapıyordur. Yalan söyleyen anne babaların yalan söyleyen çocukları olacaktır. Alexander Sutherland Neill.
İnsanoğlunun değeri bir kesirle ifade edilecek olursa payı gerçek kişiliğini gösterir, paydası da kendisini ne zannettiğini. Payda büyüdükçe kesrin değeri küçülür. Tolstoy. Yeter derecede eğitime sahip olmalısın ki etrafındaki insanları lüzumundan fazla büyük görmeyesin. Fakat bilgi olacak kadar da eğitim görmüş olmalısın ki onları küçük görmeyesin. M. Lee Warren. Büyük insanların hikayelerini okurken ilk zaferlerini kendilerine karşı kazandıklarını görmüşümdür. Hepsinde de öz disiplin başta geliyordu. Harry S. Truman. Başkalarına benzemeye çalışarak benliğimizin 3/4'ünü kaybederiz. Arthur Schopenhauer. İnsanlar ne kadar az düşünürlerse o kadar çok konuşurlar. Montesquieu.